Merhaba arkadaşlar, şu sabahın köründe takip ettiğimiz duruma bakın. Biliyorsunuz dün endeksimiz kıpkırmızı kapatmıştı. Bunun yanında son halka arzımız Ecogreen Enerji güzel bir şekilde 7. tavanını da yapmıştı. Bugün 8. tavanı görebilecek mi arkadaşlar? Biliyorsunuz biz her gün tavan tablolarını, her gün tavandaki emirleri, el değiştirme oranlarını sizlerle paylaşıyoruz. Hatta dün akşam kapanışı itibariyle yine 8. tavanın biz işaretledik bugün için. Bakalım bugün açılış itibariyle 8. tavanı görebilecek miyiz? Ama işte dün akşam televizyonları izledik, gelişmelere baktık. İşte serbest bırakılan CHP'li belediye başkanını gördük. Bir taraftan dezenformasyon dendi, CHP'nin kapatılmasıyla alakalı böyle bir durum yok dendi. Bugün açılış itibariyle piyasanın yeşilleneceğini bir taraftan düşünüyoruz ama çok düştük ya. Çok darbe aldık, çok yara aldık. Açılış itibariyle 8. tavanı görürsek Ecogreen Enerji Holding'de 97 lota karşılık 1008 lira olan ana paramız arkadaşlar 8. tavanda 2162 liraya çıkacak. 1153 TL kar bırakacak. Çünkü şimdi dün akşamki kapanış rakamlarına baktığımızda 127 milyon lot tavanda alış emri vardı. Dün hacmimiz 594 milyondu. 29 milyon lot el değiştirmişti. Toplamda %33'e ulaşmıştı el değiştirme oranımız. Hani biz %10'dan sonra el değiştirmeler geldikçe sıkıntı doğacağını söylemiştik ama bir taraftan da bakıyoruz ya, Ecogreen hala güçlü duruyor diyorduk. Şimdi bugün sabah açılış önemli. Yine saat 9'da buradan 9.30'da 10'a doğru sizlere teorik eşleşmeleri paylaşırız. Yine buradan açılış itibariyle umuyoruz tabii ki tavandaki lotları paylaşırız. 8. tavana gidecek mi? Bence gidecek. Belki bir alım fırsatı verecek. Belki bir düşüşle başlayacak. Belki teorik eşleşmede satışlar olacak ama bence hızlı bir şekilde tekrar toparlanacaktır arkadaşlar. Tamam, hep mi tavan gidecek? Hayır. Mutlaka bireyselinde, kurumsalında yavaş yavaş ama sabit kalacağını düşünüyorum ben. Taban serisinin olmayacağını düşünüyorum. Bazı arkadaşlar yorumda yazmış işte güzel tavanlar gördük ama taban serisi ne kadar olur diye. Ben pek Ecogreen'de taban serisinin olacağını düşünmüyorum. Bu arada bugün iki halka arzımızda talep toplamaları da başlayacak. Bu da önemli. Onun hakkında da detayları sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Görüşürüz tekrar.